Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Arkadaşlar bugün sizinle beraber Instagram takipçiniz nasıl yükseltilir onu göstereceğim. Ee, arkadaşlar uygulamamızın adı Gramelle. Ee, galiba böyle bir şeydi, hani siz yazarsanız zaten Google'a çıkar. Arkadaşlar e, çok basit bir mantığı var. Siz insanları takip ediyorsunuz, beğeniyorsunuz ya da yorum atıyorsunuz. Ve bunu şöyle de yapabiliyorsunuz. Mesela e, şuradan sipariş ver, kazan. Mesela kazanda insanları takip ederek bir şey kazanabiliyorsunuz. Sipariş veriyorsunuz. Mesela buraya giriyorsunuz, tamam mı? Şu mesela ben hani arttırabildiğim kadar on bin elmasa, tamam mı? on bin elmasa kaç günde kasabilirsiniz mesela? Ee, iki üç günde kasabilirsiniz. Kesinlikle kasarsınız. Çünkü çok basit kasılması. Ben mesela e, bir on dakika içinde yüz iki yüz tane kasmıştım. Bu da elli takipçi falan ediyor. on bin elmasa beş bin takipçi. Gerçekten iyi. Şimdi mesela ben e, bazı kişiler sorar şimdi eksi iki yüz doksan dokuz elmasın niye var? Eksi iki yüz doksan altı. Çünkü arkadaşlar ben e, takip ettikten sonra çıktım ve benimkini hemen eksi elmasa çevirdi ve kat kat neredeyse çevirmiş. Yok, üç yüz elmas kasmıştım aynen arkadaşlar, doğru. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, şurada hani paraları da var. Altın var. Bu altınları para değişimi olarak şunu değiştirebiliyorsunuz. Ve e, burada hani elmas transferi de edebiliyorsunuz. Mesela benim beş yüz elmasım var. İşte yazıyorum Arda Kaya gibi. Hani buraya yazdıktan sonra arkadaşlar bunu hemen yazıyorsunuz ve buradaki Grammel'i adamda mesela beş yüz elmas geliyor ya da beş yüz varsa bin elmas oluyor. Gerçekten çok müthiş uygulama. Ben yirmi beş takipçiydim. yirmi beş tane takipçi hissettim. Ve elli beş tane oldu. Yani otuz takipçi gelmiş oldu. Gerçekten mükemmel bir uygulama. Ve hiç kimse çıkmıyor. Hani eksi olduğundan ben hani dedim ki eksi vermezler diye çıkayım. Hani kötü gözükmesin. Çünkü iki yüz kişi takip edince kötü. Buradaki size vermek istediğim taktik ise şu. Şuradaki artıya basıp başka hesap açın. Boş bir hesap. Hani böyle insanları orada takip edin. Mesela bin kişiyi bile takip etseniz orada sıkıntı yok. Ondan sonra arkadaşlar buraya hani, e, sipariş vere tıklarsın. Mesela Arda Anıl Kaya. Tamam mı? Buraya yazdıktan sonra arkadaşlar hani buradan istetirsiniz kendinizi, kendi hesabınıza ve şey gelir. En azından hani kötü de gözükmez. İnsanlar en azından bu hileleri yaptığınızı görmez. Bu arada bu, e, herkesin normal takipçi, yani gerçek insanlar sizin, e, attığınız, e, hikayelerinizi falan da her şeyinizi görüyor. Yani fotoğraflarınızı bile likelayabilirler ve, e, hani canlı yayın açtığınızda da gelebilirler. Yani bunların hepsi doğal takipçi. Çünkü burada da mesela gördüğünüz üzere Furkan Can Aydın, mesela Arap Hasan, yani böyle kişiler var. Türkler, yani yabancı da olabilirler. Bu daha iyi arkadaşlar. Hem Türk yabancı e, sizin için daha iyi olur. E, artık insanlar size göre böyle hemen takip ederler. Çıktıkları zaman eksi yiyecekler için çıkmazlar arkadaşlar. Ondan siz bu uygulamayı deneyin. E, Gramelle uygulaması arkadaşlar adı. Zaten başta da yazarım.
E, buradan bunu yaparak e, bedava takipçi kazanırsınız ve bedava takipçiyle e, kendinizi öne çıkarttırırsınız ve like alırsınız. Arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.